Güvenlik güçlerinin sınır ötesindeki operasyonları sürüyor. Türkiye sınırlarına yakın bölgede yuvalanan terör örgütü PKK üyeleri namlunun ucunda. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın saha personeli hain teröristleri tek tek avlıyor. MİT terör örgütü PKK-KCK'nın sözde gençlik yapılanması içerisindeki Sara Hogi Riha Kod adlı Gülsün Silgir'in Irak'ın Süleymaniye kırsalındaki Pencevin ilçesinde bulunduğunu belirledi. Terörist Silgir, MİT'in operasyonuyla Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye'de etkisiz hale getirildi. Terör örgütünün sözde gençlik hareketi içinde yer aldığı, 2011'den bu yana eylemlere katıldığı ve gençleri kandırarak örgüte kadro kazandırma faaliyetlerini organize ettiği belirlenen Silgir'in, 2021'den bu yana da Süleymaniye kırsalında faaliyet yürüttüğü tespit edildi.